Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TEDİ mağazasını geziyoruz.
Hmm.
iki yüz T L. Şu iki yüz elli T L. Şurada ufak yılbaşı süsleri var. yüz lira. Şu yüz elli T L. Şu iki yüz T L. Şöyle ahşap üçlü dört yüz T L. iki yüz T L üçlü. iki yüz T L.
Yaptı yani benim fırınlarını kestim evlerine
yüz T L.
boş boş.
Şunlar iki yüz T L.
Ama ne oldu, kısa sürdü. Bir iki kere yaptı, bir daha yapmadı.
yüz elli. Şunlar iki yüz T L.
Ya benim aklıma geldi.
iki yüz elli T L. Şöyle bir yılbaşı ağacı var yine. iki yüz elli dokuz T L. iki yüz elli T L. Bir de böyle bir set var. dört yüz T L. Tepsi yüz on T L. Küçük tepsi yetmiş dokuz doksan. üç parça kek kalıbı var arkadaşlar. Kelepçeli. üç yüz T L. Şöyle ikili tuzlu karabiberlik. İkili şekilde yüz T L. İki bölmeli saklama kabı yüz T L arkadaşlar. Şu şekilde kapaklı. Altılı cam saklama kabı. Kase şeklinde. Silikon kapak iki yüz T L. Ayaklı kase yüz elli T L. Bir büyük boyu var. Bir de yüz altmış T L. Sadece arasında on T L fark var. Şöyle yan yana da göstereyim. yüz altmış T L arkadaşlar. yüz otuz T L.
üç yüz T L üç katlı. iki yüz T L bir küçük boyu. yüz altmış T L. Şöyle çıkartıp bakalım. Dörtlü mum yüz elli T L. Şunlar da yüz yirmi dokuz T L. iki yüz T L. Peçete yüzükleri. Peçeteler elli dokuz doksan.
Gerçekten çıkmıyor biliyor musun? Gerçekten çıkmıyor.
Çok tatlı bir çatal seti.
Gerçekten çıkmıyor.
üç yüz T L.
Allah Allah şey.
Pardon, dört tanesi iki yüz elli T L. Bu altılı olan üç yüz T L. beş yüz T L kupa. üç yüz T L'ye T V battaniyeleri var. Dörtlü kase takım üç yüz T L. Şu model. Ayaklı kase var şu şekilde. Bu da iki tanesi yüz elli T L. İkili kase otuz dokuz doksan şu şekilde. kırk dokuz doksan üç tane renkli kase. Cam. Altı tanesi yüz T L. Altılı çift çidarlı kase dört yüz T L. Küçük boyu altılı iki yüz T L. Büyük boy altılı dört yüz T L arkadaşlar. Hepsi çift çidarlı. Şu iki tanesi iki yüz T L altılı. Dört tanesi yüz T L. yüz elli dokuz T L.
Değil mi?
İkili tatlı tabağı yüz T L.
En büyük boy üç yüz T L, orta boy iki yüz elli, en küçük boy da iki yüz T L. üç yüz, iki yüz elli, iki yüz. Üçlü ayaklı bardak yüz T L. İkili yüz yirmi dokuz T L. Kahve bardağı. Bambu kapak sürahi iki yüz T L. bir buçuk litre. Şöyle üçlü su bardağı elli dokuz doksan. Şöyle üçlü su bardağı yüz T L. Şu model altılı su bardağı iki yüz T L. Şöyle bir model var. Üçlü seksen T L. Şu model bu da seksen T L. Şu yüz T L. Kırmızı olanlar altmış T L. Üçlü. Soğuk kahve bardakları elli T L. yüz elli T L altılı su bardağı. Altılı büyük boy çay bardağı yüz T L. on iki parça çay seti iki yüz T L. Altılı kahve yanı bardağı yüz T L. Şu model yüz yirmi dokuz T L. yirmi lira tanesi. Şu da otuz T L. iki yüz elli T L kaşıklık. Üçlü kesme tahtası iki yüz T L. üç yüz T L. elli T L tanesi. Cam. Büyük boyu yüz T L. Bu modelde otuz dokuz doksan. Standlı baharatlık altı yüz T L. Çay kutusu üç yüz T L. Kapaklı büyük boy saklama kabı yüz yirmi dokuz T L. Kağıt havluluk yüz elli dokuz T L. Bu modelde yüz yirmi dokuz T L.
bin T L şu üçlü tepsi seti. İçi cam arkadaşlar. Altılı cam pipet yetmiş T L. Takı organizeri elli dokuz doksan. on altılı organizer yüz elli dokuz T L büyük boy. Şöyle çorap falan koymak için. yetmiş dokuz doksan. Şu şekilde organizer. Büyük boyu yüz T L. Bunu da göstereyim. yüz lira. Büyük boy saklama kabı elli dokuz doksan. Bu boy. Orta boy kırk dokuz doksan. En küçük boy da otuz dokuz doksan. altmış dokuz dokuz altmış dokuz doksan. otuz dokuz doksan. Bir boyu, bir büyük boyu da kırk T L. yirmi dokuz doksan küçük boy. otuz dokuz doksan. Büyük boy çekmece içi kaşıklık var bu şekilde. yüz T L. yetmiş dokuz doksan saklama kabı. Farklı renkleri de var. İki bölmeli beslenme kabı yüz elli T L. Şöyle bu modellerde yüz yirmi dokuz T L. İkili süzgeç yüz T L. Altılı silikon spatula seti iki yüz T L. Şu şekilde kutusunda. Büyük boy saklama kabı kapaklı yüz yirmi dokuz T L. Organizer sepet metal iki yüz T L. Büyük boy. dört yüz T L ev terliği.
Altılı kase iki yüz T L. Katlanır çamaşır sepeti iki yüz T L. Metal saksı yüz T L. Şu şekilde arkasına. elli dokuz doksan. elli dokuz doksan. yetmiş T L bu model. En büyük boy yüz T L. Mum tanesi kırk T L. iki yüz T L makyaj çantası. Bu da iki yüz T L.